Sevgili seyirciler, programımızın bu bölümünde bir konuğum var. Çok değerli bir isim. İletişimci yazar Hüseyin Sayın bizlerle beraber. Biliyorsunuz son dönemde artık neredeyse hayatımızdan çıkmayan bir konu deprem, doğal afetler ve bu dönemlerde neler yapmamız gerektiği. Çok değişik konularda, çok değişik branşlarda yorumlar yapıldı, konular konuşuldu ama biz bu işe biraz farklı bir boyut getireceğiz. Bizim ilgi alanımızla, otomotivle ilgili boyutuna değineceğiz. Otomotivin doğal afetlerdeki rolü ne? Neler yapabiliriz? Hangi araçlara, enstrümanları kullanabiliriz? Evet, Hüseyin'le bunu değerlendireceğiz. Hüseyin, hoş geldin.
Teşekkürler Murat, hoş buldum.
Şimdi e, çok acı bir tecrübe yaşadık yakın bir zamanda ve bu doğal afet sonrasında da bir takım ihtiyaçlar ortaya çıktı. E, sen o bölgedeydin, yakından inceledin, gördün ve şöyle bir söylem çıktı. Elektrikli araçlar olsaydı o bölgede hayatımız daha kolay olacaktı. İşte elektrikli araçlar şöyle iyi, elektrikli araçlar böyle iyi gibi biraz yüzeysel bulduğum yorumlarla bu olaya biraz ışık tutmaya çalıştılar. Bunu biraz derinlemesine inceleyelim istiyorum. Çünkü gerçek temellere dayanmadığı sürece reklamdan öteye gitmiyor. Gerçekten bu elektrikli araçlar hayatımıza bir fayda sağlayacak mı? Böyle doğal afet dönemlerinde onları nasıl kullanabiliriz? Nelere dikkat etmeliyiz? Söz sende.
Ee, öncelikle tekrardan merhaba. Tabii deprem konusu açılınca bir hafızamı tazeledim. Ben ikinci günden itibaren e, Hatay'daydım. Hatay Defne'de arkadaşlarımızla beraber orada bulunduk. Dolayısıyla e, teori ve pratiğin ne kadar zorlandığını çok farklı sahada tecrübe ettik. Şimdi orada en önemli ihtiyaçları tabii elektrik ve bunun akabinde gelişen e, arama kurtarma faaliyetleri oldu. Şimdi burada da şunu gördük. Elektrikli araçların aslında burada çok önemli bir rolü olabilir.
Hı hı.
Tabii bunu bugün dünyasında anlatacağız. Biraz daha böyle rakamlarla örnek verip gerçekten bu iş nasıl olabilir'i paylaşmaya gayret göstereceğim. Öncelikle hani afetler gerçekten çok zor bir ekosistem. Ee, yaşadığımız afet de çok büyüktü, aynı anda on il. Ee, dolayısıyla e, şu, ya, olayı şöyle anlamak lazım. Biraz da anlatırken böyle dikkatli konuşmaya çalışıyorum. Çünkü e, bir anda hafızam e, beni güncelliyor. Gördüklerim çünkü çok farklıydı. Şimdi afetlerde kırk sekiz saat çok önemli. İlk kırk sekiz saat ve burada aslında günlük hayatta seninle de paylaştım arada. Aslında bir ampul kullandığımız zaman belki onun değerini çok bilmiyoruz. Veya bir evde matkap çalıştırdığımız zaman hayatımızda hiçbir yeri yok. Ama orada o afet anında o ampulü çalıştırabilmek veya o matkabı çalıştırabilmek öyle bir hayati görev olabiliyor ki. Tabii e, elektrik de olmadığını düşünürsek işte elektrikli araçlar burada çok önemli bir rol üstleniyor. Şimdi burada çok basit şöyle anlatmak lazım aslında. E, elektrikli araçların belli enerji güçleri var. Örnek veriyorum, altmış kilowatt bir elektrikli araba olduğunu düşünelim. Bu eşittir altmış bin watt'a tekabül ediyor.
Hı hı.
Şimdi burada gelen en önemli sorulardan bir tanesi şu aslında. E, peki ben orada elektriği kullandım. E, aracımdaki elektrik biterse Nasıl yapacağım?
Bitti.
Aracımı nasıl hareket ettireceğim?
Evet, aracı bir yerden bir yere hareket ettirmem gerekecek. Belki bir enkaz çalışması için ya da başka bir lokasyona gitmek için elektriği bitmiş, bataryası bitmiş bir araçla nasıl manevra yapacağız?
Şimdi bu özelliğin adı aslında e, Vehicle to Load diye geçiyor. Yani araçtan araca enerji. Oradaki araç otomobil değil, cihazlar aktarılan böyle özellikli araçlar var. Ve bu araçlar daha çok doğu toplumlarında çok yaygın kullanılıyor. Japonya gibi yerlerde. Bunun en temel sebebi de oralarda aslında çok fazla afet olduğu için çok kritik bir görev üstleniyor. Şimdi bu soruya şöyle bir cevap vereyim Murat. Birincisi e, aracında örnek veriyorum senin yüzde yüz bataryanın dolu olduğunu düşünelim ve bir afetle karşılaştın ve o sırada da elektrikli aracına dışarıdan bir şeyler bağlıyorsun. Araç otomatikman, genelde elektrikli araçlar batarya yüzde yirmiye indiğinde otomatikman dışarı elektrik vermeyi kesiyor. Bu da aşağı yukarı ortalama yüz elli kilometre civarlarına tekabül eden, yüz kırk kilometre civarlarına tekabül eden sana bir menzil sağlıyor. Dolayısıyla böyle bir elektriği sonuna kadar kullanma diye bir durum söz konusu değil aslında bakılırsa.
Yani araç kendisi sana zaten bitirmene izin vermiyor.
Şimdi vermiyor, vermiyor.
Tamam, o bir rezerv bıraktı. Onunla da aracı hareket ettirdin. A noktasından B noktasına gidebildin.
Aynen.
Bu güzel bir özellik. Araçtan cihaza sistemi e, bu yönden faydalı.
Tabii. Şimdi e, diğer bir nokta aslında bakılırsa, şimdi burada çok kabataslak bir hesap yapalım. Şimdi altmış kilowatt bir elektrikli aracımızın olduğunu düşünelim.
Hı hı.
E, yüz yirmi, yüzde yirmisini de aslında bakılırsa araç e, save ediyor, yani güvenli kısmı alıyor.
Hı hı.
Dolayısıyla kırk sekiz kilowattı ben kullanabilir durumdayım.
Hı hı.
Hadi diyelim ki araç yüzde yüz enerjisi dolu değil. Yani e, afet olduğunda ben aracı yüzde yetmiş beş bataryayla aldım veya yüzde seksen bataryayla aldım diyelim. E, oradan da biraz düşelim. otuz sekiz otuz dokuz kilowattlarda araçla dışarı aktarabileceğim enerji var. Bu da otuz sekiz bin watt yapar aslında bakılırsa.
Hı hı.
elli watt veya yüz watt bir ampul kullandım. yüz watt bir ampul kullanalım. Ve bir de aslında beton delici bir cihaz kullandığımızı düşünelim. Bu bin beş yüz watt olsun. yüz wattta e, ampulümüz olduğunu düşünürsek bin altı yüz watt.
Tamam. bin altı yüz.
Dolayısıyla örnek veriyorum otuz sekiz bin bölü bin altı yüz yaptığımızda biz kullanabileceğimiz, ne kadar saat kullanabileceğimiz cihazları görebiliyoruz. Bu da otuz saat civarlarını tekabül edebiliyor. Ki bunlar önemli cihazlar.
Hı hı.
Hani afette otuz saat aslında bakılırsa çok önemli bir zaman dilimi. Ve orada bir ışığın, bir matkabın kullanılabilmesi o anda çok büyük bir hayati görev üstlenebiliyor.
Hı hı.
İşte elektrikli araçlar aslında gelecekte bununla ilgili çok büyük faydalar sağlayabilecek. Onu net altını çizebilirim. Şimdi tabii gelen sorulardan bir tanesi de şuydu biz sahadayken en fazla. Otomobillerde şu anki teknolojide e, çekebileceğimiz maksimum enerji miktarı üç nokta altı kilowatt. Bu da eşittir üç bin beş yüz watt.
Hı hı.
Yani özellikle rakamları böyle watt cinsine çevirmeye çalışıyorum ki herkes kolay hesaplayabilsin diye. Ama mesela bu bazı pick-up'larda, yurt dışında üretilen, henüz Türkiye'de yok. Bazı pick-up'larda dokuz buçuk kilowatt'a kadar, yani dokuz bin beş yüz watt'a kadar çekebiliyorsunuz. Amerika'da geçen sene Ian kasırgası olduğunda ve Kentucky'de sel geldiğinde elektrikli araçlar o kadar büyük rol üstlendi ki.
Pick-up'lar, halkın yaşamına. Tabii burada şimdi herkes şey düşünüyor. E, elektrikli araçları nasıl şarj edeceğiz? E, afet olduğunda. Şimdi afet olduğunda da birçok benzin istasyonu da kapalıydı. Ve biz bunu daha iş olgunlaşmadan bugünden düşünüyoruz. Yani belki bir on yıl sonra, on beş yıl sonra bu teknoloji çok farklı bir noktaya gidecek. Onun da altını özellikle ben çizmek istedim.
Peki şöyle bir şey söyleyeyim. Tabii sen e, sözlerinin başında şuna değindin ya, teoriyle pratiğin sahada aslında çok da e, örtüşmediğini gördük diye. Çünkü orada bambaşka bir ortam doğuyor.
Tabii.
Kaos doğuyor, bazen cehalet doğuyor, bazen panik doğuyor, duygular işin içine giriyor. Dolayısıyla bunlara bir de şunu eklersek, şimdi acı gerçek, binlerce bina e, zarar gördü, yıkıldı. E, sokakta olan araçlar bile zarar gördü. Evin altındaysa, garajdaysa zaten zarar görecek. Dolayısıyla birinci şey şu, bir, o bölgede bir elektrikli aracımız olsa bile, ki bir tane değil tabii ki, daha çok olmasını temenni ediyoruz ama bu araçların bir kere o afetten sağlam çıkmış olması lazım.
Hı hı.
Yani sağlam çıkmadığı takdirde bir elektrikli aracın orada olsa da bir işe yaramayacak.
Tabii bir işe yaramayacak.
Ee, bir, bir de bu yönden istersen bakalım. Yani o bölgede ne kadar araç olması gerekiyor ki böyle bir afette yeterli enerjiyi sağlayabilsin?
Şimdi burada en çok gelen sorulardan bir tanesi şu. Peki böyle bir afette elektrikli araçlar ne kadar güvenli? Patlama olabilir mi gibi. Yapılan araştırmalara göre aslında benzinli veya dizel dediğimiz içten yanmalı motorlara göre çok daha güvenli elektrikli araçların bataryaları, yani patlama veya yanma riskine karşı.
Hı hı.
Şimdi bir, bir soru işaretini buradan ben e, kaldırmak istiyorum.
Hı hı.
İkincisi, <coughs> tabii bugün çok daha yaygın değil elektrikli araçlar. Belki hani çok hızlı yayılıyor. Şimdi iki bin yirmi bir yılında Türkiye'de iki bin iki yüz iki bin üç yüz civarı elektrikli araç satılırken iki bin yirmi birde iki bin yirmi ikide bu rakam sekiz bin beş yüz civarlarına çıkıyor ortalama olarak. Yani biz de adapte oluyoruz. Yani şu an elektrikli araçlar sosyal yaşam normlarımıza çok uygun pozisyonda değil. Ama çok hızlı adapte oluyoruz. Onun altını özellikle çizmek istiyorum. Şimdi ben burada şöyle yaklaşıyorum. Bir sıfırdan büyüktür. Yani hiç yoktan yere. Orada bir tane mesela biz Hatay'dayken geceleri elektrik yoktu ilk günlerde. Gece bir tane elektrikli aracımız olsa belki biz çok daha faydalı olabilecektik orada. Dolayısıyla hani ne kadar fazla, yani bunun bir sayısını söyleyemiyorum. Çünkü e, ne kadar fazla olursa o kadar avantajlı.
Hı hı.
Burada kritik noktalardan bir tanesi bence şu. Şimdi yakın zamanda toplu ulaşım araçları da elektrikliye dönmeye başlayacak. Özellikle otobüslerin bataryaları çok daha güçlü ve çok daha uzun süre dayanabiliyor.
Hı hı.
Dolayısıyla mesela elektrikli araçlarda bir ihale yapılacaksa mesela e, V iki L dediğimiz özelliğin olmasına bence dikkat edilmeli. Mesela çünkü bir afet anında kullanabileceğimiz en önemli özelliklerden bir tanesi bu olacak. Dolayısıyla mesela ihalelere, buradan da belki bir mesaj vermiş olalım. İhalelere bu madde eklensin. Biz işte araçtan araca şarj fonksiyonunu zorunlu tutuyoruz. Çünkü bir afet anında çok önemli bir enerji ihtiyacımız olacak. Burada kritik noktalardan bir tanesi de şusu geliyor. Araçlarımı nasıl şarj edeceğim?
Diye. Şimdi afet anında zaten birçok benzin istasyonunda benzin bulamamıştık aslında bakılırsa. Tabii dünyanın sınırsız bir enerji kaynağı var, güneş. Şimdi bunu biraz kullanmak gerekecek. Yani elektrikli araçların şarj istasyonları henüz yaygın değil. Bir an önce bunu yaygınlaştırmak lazım. Fakat burada da tabii bir politika haline gelmesi lazım. Çünkü şehir şebekesinden çok ciddi anlamda enerji çekiyor. Mesela Amerika'da şu an Kaliforniya'da çok milyonlarca araç olmamasına rağmen olmamasına rağmen iki haneli binler diye hatırlıyorum. Şu an geceleri şehir elektriğinin yüzde on altısı sadece elektrikli araçları şarj etmek için ayrılıyor. Ne kadar büyük bir enerjiden bahsediyoruz.
yüzde on altı çok ciddi bir rakam sadece gece.
Tabii. Tabii. Kaliforniya'da şu an bu resmi rakamda. Geçenlerde araştırma yaparken okumuştum. Dolayısıyla birçok fonksiyonu etkiliyor. Ee, mesela toplanma alanlarına belki şarj istasyonlarının kurulması bir temel yaklaşım olabilir. Ama genel mesaj şu Murat, elektrikli araçlar afetlerde çok önemli bir rol üstlenebilir. Şimdi biz biraz olayları böyle çok büyütmeyi seviyoruz. Hani e, bir nesnel gerçekleri biraz daha böyle kişisel yargılarla hemen yıkmayı çok seviyoruz. E, biz sahada gördük, hatta Türkiye'de de bunun uygulamaları vardı. İngiliz bir otomotiv şirketi mesela sahaya elektrikli araçlarını gönderdiler. En azından faydalı oldular. Mesela ben arkadaşlarımla sahada görüştüğümde, e, Sinan'la görüşmüştüm sahada. E, Kahramanmaraş'ta mesela çadır kent kurulurken elektrikte yaşanılan problemlerden dolayı elektrikli araçtan elektrik alıyorlar geceleri. E işte çadır kenti dört günde kurabilecekken iki günde kuruyorlar.
Hı hı.
Mesela bu çok önemli bir avantajdı. Arama kurtarma faaliyetlerinde Murat çok önemli bir rol üstlenebilir. Bunun altını çiziyorum. Yani
Dediğin gibi o ilk kırk sekiz saatte özellikle kullanılırsa çok çok önemli.
çok kritik.
Sonra ısınma, elektrik, bir de ulaşım, daha doğrusu iletişim pardon. İletişimde de birçok insan telefonun şarjı bittiği için birbirleriyle iletişime geçemedi.
Tabii yani sahada şimdi birincisi bir kaosu bir köşeye koyuyorum. Acayip bir kaos var ama bugünün şartlarında herkes birbirini aramak istiyor. Telefonun şarjları bitiyor. O da ayrı kaos yaratıyor. Şimdi bir tane aracınız oluyor, evet benzinli bir araç ama benzin yok, idareli kullanmanız gerekiyor. E, aracı altı yedi saat rolantide çalıştırmak problem olabiliyor ve tek çıkış oluyor, bir iki çıkış oluyor genelde araçlarda.
Hı hı.
Şimdi elektrikli araçları priz takıyorsunuz, bir anda işte beş tane telefonu çok hızlı bir şekilde. Şimdi aracın, normal bir aracın U S B kablosuyla şarj etme süresiyle telefonu, e, prizden şarj etmeyi telefon arasında çok büyük fark var ve binlerce telefonu şarj edebilirsiniz.
Hı hı.
Size öyle söyleyeyim. Yani e, şu anki teknolojiyle. Belki bunlar, şimdi şöyle düşün, hatta seninle konuşmuştuk. E, üç yıl önce üç yüz üç yüz elli kilometre menzil biz çok iyi görüyorduk. E, bugün yedi yüz kilometre, altı yüz elli kilometre menzili standart gibi konuşmaya başlıyoruz. Belki de iki üç yıl sonra çok daha başka şeyleri konuşacağız. Afetlerde elektrikli araçlar çok önemli bir rol üstlenmeye başladı. Biz belki Türkiye'de çok duymuyoruz ama işte Japonya'da, Amerika'da bu çok yaygınlaştı. E, bize de gelecek. Çünkü Türkiye'ye gelen araçlar artık V iki L teknolojisiyle, Vehicle to Load teknolojisiyle gelmeye başladı. Bu yaygınlaşırsa bunun bir ileri safhaları da var. Mesela Vehicle to Home. Yani araçtan bağlıyorsunuz, bütün evin enerjisini sağlayabiliyorsunuz. Mesela süpermarketiniz var, o sıra bir şey olması gerekiyor, oraya enerji verebiliyorsunuz. Şebekeye enerji verilebiliyor. E, mesaj olsun, ben şunu çok önemsemiştim. E, tabii olayı birebir gören kişi olduğum için. Özellikle Toplu taşımalarda ilerideki dönemlerde bir ihale açılacaksa bence bunu net bir madde olarak koymamız lazım. Bu teknoloji olsun.
Evet, bence çok güzel bir nokta ama şeyi merak ettim ben, hani bu vehicle to home, yani araçtan evi besleme sistemi, peki bu sistemin işletim maliyetleri falan nasıl olacak? Çünkü o zaman ben normal şebekeden hiç almam, arabadan direkt bağlarım.
Evet.
Evi, evi arabadan şey aydınlatırım, cihazları çalıştırırım.
Şimdi bu belli bir süre idare edebilecek. Yani şimdi arabadaki enerji sınırsız değil. Hani aracınızı kullanabileceğiniz bu ayrı bir teknoloji. Yani bu her tek bütün bu arada şunu söyleyeyim. Hani bütün özellikler bir anda her arabada gelmiyor. Şimdi e, vehicle to home varsa hani vehicle to load olmayabiliyor.
Hı hı.
Dolayısıyla e, şarjdan burada biraz kazanılıyor aslına bakılırsa. Hani e, ki ben gelecekte şunu düşünüyorum. E, güneş enerjisi aslına bakılırsa burada çok önemli bir kaynak.
Hı hı.
Çünkü bugün anlattım biraz önce Kaliforniya'daki yüzde on altı muhabbetini.
Hı hı hı.
E, yani milyonlarca elektrikli aracın şu anki şebekeden enerji alması karşılanamayacak bir noktada altta.
Altyapının da buna uygun olması lazım.
Tabii.
Çünkü aynı anda yüklenirsen o merkezi trafonun da bunu kaldırması her zaman mümkün olmayabilir.
Çok kolay değil.
Zaten örneklerini de görüyoruz. Bu arada bizim şirketimiz de elektrikli araçlara geçiş yaptı. Şu an kapının önünde bir sürü elektrikli aracımız var ve bütün o ulaştırma, işte sevkiyat işlerini onlarla yapıyoruz.
Ya gördüm girişte. Çok evet.
Ama bu yapılmadan önce de çok ciddi bir altyapı çalışması yapıldı. Çok ciddi bir trafo kuruldu. Sistemi doğru başlattıkları için de biz sorunsuz şu anda kullanıyoruz.
Çok tebrik ederim. Bence harika bir hamle olmuş. Yani e, hani başlangıç bile bence mesaj bile çok harika.
Hı hı.
O yüzden çok görünce bir an çok şaşırdım. Hatta sordum sana bu nedir diye. <coughs> Burada iki tane de küçük noktayı da soru işaretini aydınlatıp e, sözü sana vereyim. Aslında mesela şöyle deniyor. E, işte elektrikli aracı nerede bir şarj edeceğiz ki? İşte benzin istasyonu olsa çok daha hızlı benzin alırız diye.
Hı hı.
Şimdi burada da iki araştırma sonucu var. E, elektriğin devreye alınması benzin istasyonunun devreye alınmasından çok daha hızlı oluyor. Mesela Amerika'da iki bin yirmi iki yılında yaşanan iki felakette e, şehrin yüzde seksen elektriği birkaç gün içinde verilebilirken e, yakıt istasyonlarının yarısı ancak birkaç gün içinde devreye girebildi. Yani elektrik bu noktada çok daha hızlı devreye alınabiliyor. Onun altını çizmek istiyorum. İkincisi de şu, e, işte afetlerde şehirden çıkışta çok fazla trafik oluyor. İşte elektrikli aracımda yüzde yirmi batarya kaldı.
Hı hı.
E, ben onunla şehirden nasıl çıkacağım? Çünkü çok dur kalk olabiliyor gibi bir mesaj var. Burada da yine elektrikli araçlar çok avantajlı.
Hı hı.
İçten yanmalı motordaki araçlara göre çok daha uzun menzilli süreli dayanabiliyor. O iki mesajı da vermek istedim açıkçası.
Yani şöyle on kilometrede çeyrek depo yakıtı bitirebiliyorsun. Ama on kilometrede işte bataryanın çeyreğini bitiremiyorsun. Çünkü zaten çalışmıyor sistem. Kendini aslında off konuma, pasif konuma geçiriyor.
Aynen.
Bu dediğin gibi evet büyük avantaj. Ama artılarını eksilerini çok iyi masaya yatırmak lazım. Çok sempatik, çok süper bir sistem gibi anlatmaktan ziyade e, bu sistemin nasıl doğru şekilde çalışacağını anlatıp aslında temelinde de faydalı olduğunu göstermek lazım. Ve senin önerine çok katılıyorum yürekten, müthiş bir şey. Hakikaten bu ihalelere özellikle devlet kurumlarında Araçların bu özelliğe sahip olması konulabilir. Bu da birçok ilimizde hayatımızı kolaylaştıracak. Çünkü e, hangi ilde ne zaman ne olacağını bilmiyoruz. Yani bu bugün deprem, yarın sel, orman yangın bir sürü şey olabilir. E, Allah korusun diyelim ama o bölgedeki araçlar eğer elektrikliyse ve bu özelliğe sahipse hızlı bir şekilde enerji sağlayacağı için hayatımızı kolaylaştıracak. Başka ekleyeceğin notlar var mı Hüseyin? Çünkü bir sürü konuya çalıştığını biliyorum.
Ee, şöyle yani şunu söyleyeyim aslında bakılırsa belki son mesaj olarak, hani elektrikli araçlar burada gerçekten önemli bir rol üstlenebilir. Fakat e, şartların tarihin bir numaralı kuralı vardır. Hep bize e, okulda öğretilir de e, dönemi kendi içinde değerlendireceksiniz diye. Şimdi bundan elli altmış yıl önce nasıl içten yani benzinli dizel araçların durumları nasılsa elektrikli araçlar daha yeni yeni olgunlaşıyor. Ve sosyal hayata daha yeni yeni adapte oluyor. Dolayısıyla bunu belli şekilde çok sert şekillerde eleştirmekten ziyade nasıl hayatımıza adapte edebiliriz bakmak lazım. Bir araştırma e, incelemiştim. Şunu söylüyordu. Elektrikli araç almaya giden tüketicilerin neredeyse hiçbiri bu tarz aracın fonksiyonlarına dikkat etmiyormuş. Sadece az yakıyor mu? Nerede aracımı şarj edeceğim?
Ama bir şey diyeceğim. Bugün normal içten yanmalıyı alanların da <laughs> birçok fonksiyona baktığını ben zannetmiyorum. En dolusunu ver alayım diyor ama kimse o fonksiyonları kullanmıyor. Ya bu bir acı gerçek. Tüketicinin kötü alışkanlığı ama para harcayıp biraz nasıl diyeyim gösteriş mi dersin artık ya da ikinci eli düşünmesi mi dersin ama o konu hakikaten çok başka derin bir konu.
Ya biz burada bir rol üstlenelim çünkü Türk halkı özellikle teknoloji adaptasyon konusunda dünyada çok hızlı, kasları çok kuvvetlenmiş.
Hı hı.
E, bu, bu özelliklerini araçlarını anlatırsak, e, özellikle senin vasıtanla çok güzel oldu bu.
Hı hı.
Belki hani gittiğimizde sormaya başlanabilir ve daha çok bu özellik yaygınlaşmaya başlanabilir. Onu söyleyeyim.
Evet, biz bu işin öncülüğünü yapalım ama şundan ne olur artık vazgeçsin e, kullanıcılarımız diyelim, seyircilerimiz. Elektrikli araç hep bir statü göstergesi, farklılaşma, ben farklıyım, ben çevreciyim bir imaj çalışması. Bunu gerçek anlamda benimseyerek, özümseyerek ve doğru kullanarak yaparsak hakikaten birçok anlamda işimize yarayacak, hayatı kolaylaştıracak ve doğal afetlerde de e, nasıl diyeyim çok ciddi bir enstrüman olacak elimizin altında.
Kesinlikle. Çok iyi kullanılabilir. Çok. Çok ciddi.
E, bu detaylı bilgiler için teşekkür ediyorum ama Hüseyin seni şöyle e, bırakmayacağım. Bundan sonraki bölümlerde de farklı konularda, iletişim konularında özellikle otomotivdeki pazarlamalar nereye gidiyor, tercihler nereye gidiyor, trendler nereye gidiyor, tüketici alışkanlıkları nereye gidiyor. Hani konuştuk ya, donanımlara bakıyoruz ediyoruz ama orada da bir takım şeyler değişiyor. Onları da yine seninle konuşalım istiyorum.
Keyifle. Keyifle.
Evet, Hüseyin Sayın'la bu keyifli sohbetin sonuna geldik. Sekiz Etap'ı bu hafta da burada noktalıyoruz. Haftaya farklı konularla tekrar beraber olacağız.